İlk önce ben bununla başlayabilir miyim anne? Merhaba arkadaşlar, ben bununla.
Tabii ki. Merhaba.
Ben bununla başlayacağım anne.
Denizciğim, ne yapıyorsun?
Önce sileceğim tırnaklarımı.
Deniz bugün bütün ojelerini çıkardı. Tırnaklarına sürmek istiyor. Aa, sen sürmeyi biliyor musun?
Diğer.
Bakayım. Bakabilir miyim tırnaklarına?
Anne çok tırnaklarım var.
Ay, çok güzel tırnakların.
Çok şurada da var.
Deniz, genelde sürüyor musun sen ojeyi?
Evet.
Hayır, her zaman sürüyor musun?
Yok. Her zaman süremeyiz.
Süremeyiz değil mi? Zararlı.
Evet.
Peki sürdükten sonra ne yapıyorsun? Hemen siliyor musun?
Evet.
<laughs> Azıcık bakayım.
Azıcık burası olmamış.
Çok güzel, çok yakıştı.
Anne burasını siler misin azıcık?
Tabii ki silerim.
Tamam. Bunu çok mu seviyorsun?
Hangi renk o?
Pen pink. What?
Pink.
Bura pink, bura pink, bura, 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 bura.
Çok güzel ojelerin varmış Deniz. Bak, istersen elini masaya koy.
Hepsi pink.
Elini masaya koy. Bak, böyle daha rahat sürersin.
Bakayım.
Rengarenk mi süreceksin?
Evet, azıcık da bu renkle yapayım mı?
Peki. Peki.
Aa, bu açılmıyor.
Deniz, onu açamamıştık değil mi?
Baba açılırsa.
Tamam, baba açar.
Baba düşüyor.
Güçlü mü?
Evet. Şunu da sileceğim. Bunu sileceğim, bunu.
En çok hangi rengini seviyorsun?
Bunu. Bunu açamam. Açar mısın anne?
Tabii ki.
Açmış. Bakın açtım. Açtım. Aa, burasına dokundum orayım. İlk önce böyle.
Bakayım.
Bakın neydi?
Çok güzel bir renk.
Çünkü siz bunu seviyordunuz. Bir tane daha sileyim mi?
Olur. Sür bakalım. Çok merak ettim.
Hayır, çocuk değil, bu çok büyük.
Çok güzel. Büyük mü parmakları?
Bakın.
Aa, büyükmüş. Göster bakayım, göster.
Bakın.
Tırnaklarını göster bakalım. Çok güzel. Şimdi diğerlerine sür bakalım. Biraz tırnaklarını üfle. Üfle de kurusun.
Bunu da açar mısın anne? Ben açamamıştım.
Tabii ki.
Açmış.
Aa, açtın mı? Sen ne kadar güçlüsün ya. Deniz, sen güçlenmek için neler yiyorsun peki çok güçlü olmak için? Ne yiyorsun söyle bakalım arkadaşlarına.
Meyve.
Başka?
Üzüm. Anne burası dondu.
Başka ne yiyorsun? Tamam, o yeterli.
Baksana.
Şimdi diğer tırnağına geç.
Diğer tarafı.
Başka ne yiyorsun Deniz?
Meyve, sebze, bün, pimte.
Sebze, meyve. Sağlıklı olmak için bunları yemek lazım değil mi?
Yağmur yağıyor.
Peki süt içiyor musun büyümek için?
Süt büyümek için içilmez.
Evet. Kahvaltıda yumurta yiyor musun?
Yiyorum.
Aferin sana. Deniz, virüs bitti mi?
Ha. Böyle. Bunu açamadım.
Peki virüsten korunmak için ne yapmak lazım? Nasıl dikkat edelim?
Bunu açtım.
Dikkat etmek için ne yapmak lazım?
Maske tak.
Ne yapalım?
Maske tak.
Maskemi <laughs> takayım.
Evet.
Başka?
Çabuk maske tak dedim sana çocuğum.
Başka?
Çocuğum mu?
Başka ne yapmak lazım?
Başka bir şey yapmak lazım.
Tamam, maskemi taktım. Peki mikroplardan korunmak için ne yapmam lazım?
Maske tak.
Başka?
Maske tak.
Maske tak, maske tak.
<laughs>
<laughs> Sadece bu kadarcık mı?
Maske? Evet.
Başka ne yapmak lazım?
Dın.
Ay çok güzel oldu.
Dın.
Çok güzel oldu.
Azıcık da bu renkli yapayım mı? Çok güzel.
Olur. Denizciğim söylemedin.
Söyledim ya.
Mesela ellerimde mikrop var.
Yok. Hayır yok.
Ne yapmam lazım?
Oje.
Oje mi sürmem lazım? Hayır.
Hayır sen demiyorum. Pembe diyorum.
Ha pardon.
Hayır oje.
Ellerimizi nasıl temizleriz?
Oje soru derler. Onu soracaktım.
Çok güzel oldu. Ben ellerimizi nasıl temizliyoruz onu soruyorum.
Tamam.
Neyle yıkıyoruz mesela?
Oje soruyla.
Deniz. <laughs> Şaka mı yapıyorsun?
Hayır. Ben çok soruyorum. Bunu al istiyor musun?
Hı hı, istiyorum ama soruma hala cevap vermedin.
Cevap vereyim. Ay döküyorum.
Tamam sileriz, önemli değil. Sen ellerini nasıl yıkıyorsun?
Sileriz neden?
Nasıl temizliyorsun?
Anne buradan damlıyor.
Söyler misin?
Damlıyor. Hadi şimdi devamlı edelim.
Tamam, devam et bakalım.
Bunu.
Olur.
Aç. Benim hadi dostum.
Oo, ellerin çok kirlendi. Nasıl yıkamayı düşünüyorsun?
Suyla.
Sadece suyla mı?
Yok sabunla da.
Ve bol köpükle değil mi?
Evet bol köpükle de
Nasıldı o şarkı?
bol köpüklü
Yıka, yıka, yıka.
Yıka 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 değildi.
Elini yüzünü yıka.
Bak annelerime çok
Onları sileriz. Deniz, sen tırnaklarına süreceğine eline mi sürdün ojeyi?
Evet. Şunları ojelerimle.
Ay çıkmıyor bu. Bakın.
Bakayım. Evet, Deniz tırnaklarını ve avuçlarını bir güzel oje yaptı.
Avuçlarına değil.
Avuçlarına da sürdün.
Hayır.
Bakayım.
Hayır.
Allah Allah. <laughs> Tamam.
Tırnaklarımda hiç oje yok.
Bakayım. Göster arkadaşlar. Çok güzel oldu.
Bir daha yapalım mı?
Çok güzel oldu.
Hadi bunu silelim şimdi.
Hadi silelim.
Yine yapalım.
Hadi silelim bakalım.
Bu sefer pembe renk bu sadece bunlar.
Olur.
Evet. O zaman bunlardan hadi silelim.
Hadi gel önce biz bir silelim. Ne yaptık Deniz?
Tırnaklarımızı sileceğim.
Ojelerimizi sildik.
Hadi bunları buraya koyalım.
Evet.
Öyle.
Denizciğim, ojelerimizi sildik mi?
Efendim. Sildik.
Şimdi hangi renge boyayacaksın?
İki rengi.
Tamam, hadi boya bakalım.
Evet. Boyayacağım. Yapabilir miyim?
Efendim?
Bu renkli. Bu rengi buraya yapabilir miyim?
Yap. Yapabilirsin.
Yapabilir miyim?
Evet, yapabilirsin.
Yapabilir miyim?
Şımarık Deniz.
Ama burada
Bakayım nasıl boyuyorsun? Çok merak ettim.
küçük boyadım. Küçük küçük boyuyorum.
Çok güzel.
Çok küçük boyadım.
Aferin sana.
Sen daha yapayım mı?
Tamam, yapabilirsin.
Olmuş mu?
Bakayım.
Azıcık
Çok güzel oldu.
çok küçük.
Bayıldım.
Hadi şimdi bir tane daha rengimizle yapalım şimdi. Mavi renk. Şimdi.
Hadi yapalım bakalım. Bütün renkleri deneyelim. Sonra sileriz.
Evet. Ay, ne yapacağım? Nereye?
Sileriz.
Buraya mı?
Peçete, hayır silmeyeceğiz. Tırnağını sileriz. Merak etme.
Tırnağımı diliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Buraya.
Deniz, sen kaç yaşındasın?
3-5 yaşındayım.
3, 5. 3 <laughs> mü 5 mi?
Ay bak ben çok büyük bir elim.
Sen çok güçlüsün gerçekten.
Aa saçım.
Oo.
Elim çıkmıyor anne buradan.
Sen nasıl bu kadar güçlü oldun?
Annenin. Hayır.
Ay, sen beni mi kandırıyorsun?
Evet.
Nasıl bu kadar güçlü oldun sen?
Küçük oldu. Anne burun.
Bunda da oje var.
Evet.
Hayır, şaka.
Kandırdın mı sen beni? Anneye şaka mı yapıyorsun?
Hadi.
Bakayım. Seni gidi seni.
Evet.
Hadi yap bakalım.
Bir tane.
Sonra da benim tırnaklarımı boya, olur mu?
Olur ama büyük büyük.
Tamam peki.
Bir tane daha yapacağım.
Boya bakalım. Boya ve en son göster tırnaklarını bana, göreyim.
Bakayım.
Çok güzel. Bakın arkadaşlar, Deniz kendisi boyadı tırnaklarını. Ojeleri rengarenk. Rengini kendisi seçti. Kendisi boyadı. Evet ama sürdükten sonra sileceğiz. Kalıcı olmayacak. Sadece onlarla vakit geçirmeyi seviyor.
Bakın.
Tırnaklarını boyamayı seviyor. Ama birazdan sileceğiz.
Bakın.
<laughs> Annenin tırnaklarını da boyayacak mısın? Tamam peki.
Boyayacağım hem de büyük.
Bakayım hangi rengi seçeyim ben? Hangi renk? Hangi renk?
Hepsi renk.
Hepsi çok güzelmiş.
Ben bir marketçiyim.
Markete mi geldim ben şimdi?
Bakın efendim.
Çok güzel tütü.
Bu mu yoksa hepsi mi?
Ben kırmızı almak istiyorum. Kırmızı ojeniz var mı acaba?
Alın. Var.
Teşekkür ederim. Bu kırmızı mı?
Bu da kırmızı.
Bu kırmızı değil ki.
Bu da kırmızı.
Ya hadi ya.
<laughs>
Olur mu ya? Bu kırmızı mı?
Bu da kırmızı.
Ya hadi canım. Ben kırmızı renk istiyorum.
Bu da kırmızı.
Lütfen bana kırmızı renk verin. Aa, evet.
Bu kırmızı.
Ya hayır ya. Yapma Deniz. Deniz anneyi kandırıyor.
Bu kırmızı. Bu kırmızı.
Ya bu da değil.
Bu kırmızı.
Hayır.
Bu kırmızı. Bu kırmızı.
O da değil.
Bu kırmızı. Bu kırmızı. Bu kırmızı. Bu kırmızı.
Ben kırmızıyı buldum.
Bu da.
Şimdi alacağım. Sen şimdi görürsün. Nerede o kırmızı? Ver bakayım bana.
Ben.
Ver bakayım bana o kırmızıyı.
Benim o.
Senin mi?
Bunlar da benim.
Oo, hepsi senin. Bir tanecik ver bari. Hani paylaşmak güzeldi? Paylaşmayacak mısın? Paylaşmayacak mısın Deniz? Hı? Hı? Seni gidi seni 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 yaramaz.
Kırmızı burada.
Aa, bakabilir miyim? Sadece bakacağım canım.
Sür tırnaklarını.
<laughs>
Siz tırnaklara.
Peki. Peki.
Siz tırnaklara.
Hadi o zaman sen şimdi annenin tırnaklarına oje sür. Şimdilik videoyu kapatalım. Hadi arkadaşlarımıza.
Hayır, devam ediyorum.
Hoş. Kapatmayalım mı? Sen onları çok mu seviyorsun? Söyle bakalım arkadaşlarına. Videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Ay, bırakıyorum.
Ama sen annenin tırnaklarına oje süreceksin ya, o yüzden kapatıyoruz.
Tamam, yine yapalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.